İnsan bazen bir mürekkep lekesinin bile yerinde olmak istiyor. Ve hatta rüzgarın yerinde olup bu saçların arasından savrulmayı da. Sen şimdi annenin karnındasın ve biz senin gelmeni dört gözle bekliyoruz. Dünyaya geldiğinde kendisiyle epey bir ilgilenmemiz gerekecek.
Sakın ama sakın mutluluğumu bozmaya kalkma.
Benden bunu saklamamı bekleme. Kutlama için aldık pastayı. Sen abla oluyorsun ya, onu kutluyoruz.
Esaret yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.